Asıl sürpriz M H P'den geldi. M H P'nin gazeteleri ya da M H P'ye yakın gazetelerde de Ekmeleddin, nasıl Halk T V'de Ekmeleddin Bey eleştirme yasağı varsa, e, bunlara yakın gazetelerde de ya da dergi ve sözcülerde de Ekmeleddin'i eleştirme yasağı getirildi. E, bunun sebebi bir büyük oyun var Türkiye'de. Bunu çözemiyoruz şu anda. E, ben bunu tane tane anlatacağım tabii. E, o büyük oyun nasıl e, Doğu Perinçeklerin alınmasıyla, İlhan Selçuklu'nun alınmasıyla Türkiye'de büyük bir komplo ortaya koyulmuşsa ve bir süreç başlamışsa, yani Ergenekon ve Balyoz süreci başlamışsa, şimdi yeniden Ekmeleddin ismiyle yeni bir süreç başladı. Yani başımıza ne felaketler geleceğini bilmiyorum. Kemal Bey ve Devlet Bahçeli kendini, özellikle Kemal Bey çok emin görünüyor. Yani neticeyi yüzde yüz almış kadar rahat. Yani oğlum daha seçim yok. Hı hı. Daha bir şey yok. Niye bu kadar garanti görüyorsunuz? Ben de şey kıllanıyorum. Yani işkillenip şöyle diyorum. Yani bu Tayyip'in başına uçak kazası mı gelecek? Ya da Yargıtay'dan, Danıştay'dan Cumhurbaşkanı olamaz diye ya da bir mahkemeyle bahane edecek gibi önünü kesecek bir şey mi olacak diye hani böyle kuruntularım var. O kuruntuları bir kenara koyalım. Ama bu kuruntulara niye sebep oluyor? Ne sebep oluyor? Ya işte yüzde yüz eminler. Yani Ekmeleddin Bey'den yüzde yüz emin, eminler. Ekmeleddin Bey'in şimdi Anadolu ziyaretlerine bak. E, müsamere gibi. E, Trabzon'da on kişi karşılıyor, öbürü de beş kişi karşılıyor. Açık e, lokanta yemek, akşam toplantısı. E, bir Cumhurbaşkanı, siz yirmi milyon oy, yirmi beş milyon oy isteyen insan Trabzon'da on kişiyle yemek yiyor, öbür tarafta beş kişiyle yemek yiyor. Bir müsamere havası var. E, sanki ortaya çıkmış rüzgar gelecek Türkiye'ye, tuhaf bir rüzgar, kasırgalar, hortumlar, karanlık ve bilinmedik şeyler gelecek. Baba da alıp başını götürecek. Benim gördüğüm böyle bir şey. Tabii bunlar bir kuruntu olarak söylüyorum.